Bugünkü hikayemizin adı Çok Yaşa Daire. Bakalım bize şekiller neler anlatacak. Bir yaz günü üçgen tek başına parkta oynuyordu. Bir süre sonra canı sıkıldı, havuzun kenarında duran karenin yanına yaklaştı. Merhaba kare, nasılsın? Merhaba üçgen, iyiyim. Daireyi bekliyorum. Oynamak için haberleşmiştik ama hala gelmedi. Üçgen bir öneride bulundu. O zaman beraber oynayalım. Daire gelirse o da bize katılır. Üçgen ve daire salıncağa bindiler, kaydıraktan kaydılar. Ama daire hala gelmemişti. Kare buna çok kızmıştı. Çok kızdım daireye. Söz vermişti ama hala gelmedi. Üçgen onu yatıştırmaya çalıştı. Böyle konuşma. Belki bir işi çıkmıştır. Biraz daha oyalanalım. Belki bu arada daire de gelir, dedi. Üçgen ve kare bir süre daha birlikte oynayıp eğlendiler. Artık her ikisinin de eve dönme zamanı gelmişti. Parktan ayrılırken karşıdan telaşla gelen daireyi gördüler. Kare daireyi görünce hemen yüzünü astı. Somurttu biraz. Daire nefes nefese karenin yanına geldi. Özür dilerim, çok geciktim değil mi diye sordu. Kare kızgın kızgın konuştu. Sen bana söz vermiştin. Nerede kaldın bu saate kadar? Dedi. Daire gecikmesinin nedenini açıklamaya başladı. Buraya gelirken bir olayla karşılaştım. Karşıdan karşıya geçerken yolun kenarında duran dikdörtgen dikkatimi çekti. Hiçbir yere kımıldayamıyordu. Yanına gidip kendisine ne olduğunu sordum. Dikdörtgen bana, ben görme engelliyim. Gözlerim görmüyor. Karşıya geçmeme yardım eder misiniz? Diye sordu. Ben de hemen onun koluna girip karşıya geçmesine yardım ettim. Ama daha sonra dikdörtgeni evine kadar götürmem gerektiğini anladım. Çünkü onu tek başına bırakamazdım. Üçgen şaşkınlıkla sordu. Aa, peki neden tek başına sokağa çıkmış?
Daire hemen cevap verdi. Yalnız değilmiş. Köpeğiyle birlikte geziyormuş. Köpeği öteki köpeklerle oynamaya dalınca onu kaybetmiş. Tek başına orada kala kalmış. Ben de onu evine götürdüm. Annesi çok sevindi. Bana teşekkür etti. Beni evlerine davet etti. Bu nedenle geç kaldım. Üzgünüm, özür dilerim. Bunları duyan Kare çok utandı. Senin için ben de olayı bilmeden seni suçladım. Senin için hoş olmayan şeyler söyledim. Özür dilerim. Yaptığın çok onurlu bir davranış daire, dedi. Üçgen de daireyi kutladı. Çok yaşa daire. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için gurur duyuyorum, dedi. Daire çok mutlu olmuştu. Bunu herkes yapmalı. Ayrıca ben dikdörtgene sizlerden söz ettim. Sizi onunla tanıştıracağıma söz verdim. İsterseniz bir gün hep birlikte gidip onu ziyaret edelim, dedi. O günden sonra üçgen, daire, kare ve dikdörtgen arkadaş oldular. Evet sevgili çocuklar, sizin çevrenizde de yardım bekleyen insanlar var mı? Varsa siz onlara yardım ediyor musunuz? Onlara nasıl davranıyorsunuz? Hadi bu sorumuzun cevabını biraz düşünün. Sonra sizlerden ses atmanızı istiyorum. Öpüyorum sizi. Akşam başka bir hikayeyle tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.